Kişilik problemleri psikolojinin üzerinde çok çalıştığı bir alandır. Ve kişilik problemleri ilişki içinde çok daha belirgin karşı tarafı etkiler hale geliyor. Örneğin narsistik bir yapıdan veya borderline bir yapıdan diğer taraf oldukça etkilenebiliyor. Bununla birlikte kişinin partneri bir kişilik bozukluğuna sahip olsa bile bunun ne olduğunu diğer tarafın biliyor olması ve kendisinin bu yapıda bir ilişkiyi neden tercih ettiğini anlaması, kendisinin bundan nasıl etkilendiğini fark etmesi ilişki için aslında önemli bir fırsat. Dolayısıyla bireysel olarak yapılan terapide de aslında partner gelmese bile kişinin kendisine dair, ilişkisine dair anlayabileceği, dönüştürebileceği çok geniş bir alan vardır. Terapi bir spektrumdur. Sizi ve sizle ilgili her şeye katman katman etkileyen, dönüştüren bir sistemdir. Dolayısıyla bireysel terapi bile ilişkiye çok şey katar. Bireysel terapide de, çift terapisi de kişilik yapılarının arkasındaki yapıyı çalışır. Sadece yöntemleri farklıdır. Dolayısıyla iki kişi geldiğinde odada iki kişinin yarası çalışılırken bir taraf geldiğinde o kişinin yarası hem ilişki perspektifinden hem bireysel perspektiften aynı anda çalışılabilir.